Arkadaşlar bugün yanımda olan o kişiyi gizlice takip ediyoruz.
Yok, biraz uzaklaştı.
Siz de bu arada kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi geçelim. Öylesine FIFA oynuyoruz. Allah Allah. Evet, tek tek. Tamam o zaman ben gidiyorum.
Oğlum Brawl Stars'a ev oğlum Brawl Stars'ı niye sildin siz?
Ne?
Bana kışkırtma olsun diye Brawl Stars'ı mı sildin sen?
Hayır.
Sen mi sildin?
Murat ben gideceğim. Ben gideceğim, hadi eyvallah. Bisikleti bana mı bırakıyorsun? Çok büyük işim var benim. Tamam. Gelin. Gelin taşıyın taşıyın. Kamerayı bana ver.
Manyak ne yaptı?
Ben gizlice takip edeceğim. Tamam. Gizlice takip ediyorum. Siz de hemen kanala abone olun. Buradan mı gitti? Buraya mı gitti? Şey gitti. Burada değil. Yırt yırt yırt. Ne yapıyorsunuz lan? Kameracı burada, kameracı.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber otların türünü öğreneceğiz. Bakın.
Kameracı.
Evet, gördüğünüz üzere bu kızıl güldür. Kızıl güllerin muhteşem ətri ve bilmem bilmem neyleri vardır. Düşenler de var, dikkat edin. Bazı mallar onlara dikkat eləmir. Ama siz mal değilsiniz. <laughs> Zarafatlarımızı burada kalmağını boşlayın.
Arkadaşlar Bayağı bir süre geçti.
Evet.
Bayağı bir zaman geçti. Şu anda arkadaşlar sürüyor.
Gördüğünüz üzere burada da falan falan şeylerimiz vardır.
Gidiyorum. Kameracı orada hazır hazır öylesine konuşuyor.
Ben senden zır zır konuşacağım. Ver şunu.
İnsan da.
Evet. Birazcık da bu konuşsun. Konuş. Bu ne la? Oğlum 2 yaşında çocuk musun? Bunu ne yapacaksın? Manyak.
Ben gizli bir işim var mı? Gizli bir işim var mı?
Oğlum Tahir'in sticker'ı nasıl süreceğini öğreniriz.
Tamam hadi sen git. Biz de oralara bir yere gideceğiz. Kamerayı bana versene.
Dur. Daha kayıtta. Oğlum scooter'ını sürsene. Scooter nasıl sürüyor diye video çekeceğiz hani.
Scooter nasıl sürülür? Kaldırılır.
Nasıl sürülür? Niye kaldırılır?
Çıksa kaldıracağım.
<laughs>
Düşmese sürmeyeceğiz.
Taşlıkta hayır. Ama bu taşlıkta sürüyor.
Koyacaksınız. Topu alacaksınız.
Hı.
Böyle topu alıp böyle ne bileyim o atacaksınız işte.
Bu nasıl top?
Atacaksınız. Atamadık.
Evet.
Alacaksınız. Atacaksınız.
Manyak.
Zıpla. Geri zıpla.
Oğlum sen skuter mü sürüyorsun? Skuterı mı mahvediyorsun?
Zıpla. Geri zıpla.
Video.
Kısa bir aradan sonra geri döndük.
Nereye gidiyorsun?
Şu anda arkadaşlar bir yere gidiyor. Takip edin. Hadi gel. Koş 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 koş.
Oğlum nereye gidiyorsun? Topu niye atıyorsun bana?
Koş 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 koş. Koş koş koş. Geri dur kamerayı çek. Çekil. Ne yapıyorsun lan orada?
İyi ama lan video mu çekiyorsunuz?
Yo sen dur bakayım.
Ay.
Ne yapıyorsun sen burada?
Nereye?
Vallahi bu ne? Arkadaşlar gelin gelin. Gelin.
Geldim.
Arkadaşlar şimdi ben bunu buldum. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bu ne?
Ben de bilmiyorum. İçini açıyorum. Böyle içinde de böyle bir şeyler var.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Dedemin sandığı gibi.
<laughs> Harbiden de. Bu ne anlamadım bu ne? Ne şey?
O ne?
Bilmiyorum.
Simbol final.
Evet onu gördük işte.
Garip bir şey.
Onu da biliyoruz.
Oğlum at mı? Şu at mı?
Eğer kanala abone olsanız gelen videoda bu şeyi yani bunu araştırıyoruz.
Uçan at. İnce. Ve eğer bilirsek oyun olursa oynuyoruz. Aferin.
Ama şey belki taşla falan oynuyordur.
Alırız lan taşlarını da.
Oğlum.
Alırız ulan.
O zaman hemen kanala abone olup like atın ki biz de bunu
Bu ne lan?
Diğer video gelsin.
araştıralım.